Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugünkü konumuz neydi? Opel'lerin kroniklerini anlatacağız. Bu bizim lattemizin yavrusu, bakın. Bak oğlum, bak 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 bak. Şuna bak ya. Şuna bak ya. Oğlum sen niye böyle tatlısın la? Çok seviyorum ben bunu. Latoş'un bir tane yavrusu kaldı. Belçika kurdu Marinoz. Bunu çok seviyoruz yavrumuzu. Bu Ankara'ya gidecek. Arkadaşlar öncelikle selamun aleyküm. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Bu arkamdaki gördüğünüz motor 1.4 Astra J 140 beygir benzinli aracımız. Aracımızda LPG var ve bu piston kırma hararet sorunuyla silindir kapağını yaptık arkadaşlar. Araç Cem abimizin aracı. Bayağı bir rektefiye neden pahalı olur? Onu kısaca söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi yavrumuzu bırakalım şöyle. Şöyle bırakalım yavrumuzu ya. Bırakalım şöyle, bak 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 bak. Şunun güzelliğine bak ya. Güzelliğine bak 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 bak. Yerim seni, yerim yerim. Şuna bak lan. Hadi sen yerine, hadi şımarık yap. Evet arkadaşlar, bu aracımız hararet yapmış. Hararetten dolayı silindir kapağını değiştirdik. Silindir kapağımızı göstereceğim size. Nerede? Bu aracımızın pistonu. 4 tane pistonu. Bakın arkadaşlar, bu kapak görünüyor mu bilmiyorum. Ne hale gelmiş. %40'lara kadar eğiklik ve antifrizsiz kullanmış araç. Bu şekilde aracımızı yaptık. Çıkma kapak aldık. 30 bin liraya, parçası da yaklaşık 75 bin lira tuttu. Bunu soran da oluyor arkadaşlar. Çünkü bu araçlara dikkat edelim arkadaşlar. Ne kadar antifrizini, ne kadar suyunu dikkatli kullanırsanız bu yerlerde pas olmaz. Yani sorun olmaz. O yüzden araçlarımıza bakarken, alırken, satın alırken mutlaka genleşme su bidonunun içine bakın. İçine baktığınızda eğer pas mas varsa o aracı veya da kontrol ettirin. O şekilde alın arkadaşlar. Bu aralar çok yoğunuz. 2 aydır video atmıyoruz. B38 BMW 418 bir motor revizyonu yaptık. Bayağı bir yoğunluğumuz vardı. Çünkü burada eleman 2 kişi var. Benle İbo'yla Devran var. Yani telefona bile yetişemiyoruz. Biraz sağlık sorunlarım var. Kulağımda sorun var. O yüzden hepinizi özledik dedi. Kısa bir video yapalım. Dedim mi ki 1.4 turbolara mutlaka dikkat edin.
Araçlarda, yani bu şekilde araçlarda hararet yapılmış araçtan uzak durun arkadaşlar. Tabii ki rektefe oluyor. Herhangi bir sorun olmuyor. Dedim ki ya bunlarda piston kırma sorunu oluyor. Ya da dedim ki hararet. Hararet çok önemli. Buna 95'lik termostat da takabilirsiniz. 95'lik termostat taktığınızda eğer fan normal devreye giriyorsa yazılım yaptırmanıza gerek yok. Ama baktınız ki hararet yine ileri doğru gidiyor. O zaman yazılım şarttır. Onu da yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Güzel videolar gelecek. Hepinizi seviyorum.